Şerefli günü en layıkıyla kutlamak için bir araya geldik. Bundan yüz yıl önce, daha doğrusu bir gün önce yarın Cumhuriyeti ilan edeceğim demiş Mustafa Kemal Atatürk. Bunu herkes im- imkansız sanmış. Türk milleti için imkansız yoktur. Türk milleti ne isterse başarabilir. Yüzüncü yılda tabii ki gösteriler yapacağız. Tabii ki bayraklarla donatacağız. Ama bizim hedefimiz her zaman ilim, irfan yolunda ülkemizi muasır medeniyet seviyesine çıkarmak olacak. Hedefimize yürümek için her zaman çok çalışacağız. Vatanımızı, milletimizi çok seveceğiz. Okuyup yurt dışına gitmeyeceğiz. Bu toprakların ekmeğiyle büyüdük, bu toprakların ekmeğini yedik. Okuyacağız. Gerekirse yurt dışından ilim, irfanı alacağız. Yine ülkemizde, ülkemizi geliştirmek için kullanacağız. Kıymetli çocuklarım, omuzlarınızda büyük bir yük var. Bizler bu yolun ortasındayız. Bundan sonra bu emanet sizlerin. Hepiniz çok çalışmalısınız. Cumhuriyeti ilerletmenin, Cumhuriyetimizi, ülkemizi güzelleştirmenin tek yolu budur. Bu sebeple bu bir yıl boyunca özellikle bilimle ilgili pek çok şenlikler yapılacak okulumuzda. Pek çok gösteriler ilimle ilgili yapılacak. Akademik olarak çalışmalar sürdürülecek. Gösterilerimiz daha çok şenlikten ziyade bu yönde ilerleyecek. Kıymetli misafirlerimiz, bu anlamlı gün için ne söylesek az gelir. Bize bu e, ülkeyi emanet eden başta Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, ebediyete intikal eden tüm şehitlerimizi saygıyla, hürmetle anıyorum. Emanetleri bizimdir, çocuklarımızındır. Hepinize saygılar sunarım.
Göklerde bayrağımız, biz Türkiye'nin çocuklarıyız. Atatürk'ün izinde aydınlanırız. Kutlu olsun bayramımız. Çok yaşa, çok yaşa. Cumhuriyet yüz yaşında. Çok yaşa, çok yaşa. Nice mutlu yarınlara. Çok yaşa, çok yaşa. Yediden yetmişe nice zorluk içinde özgürlüğümüz için kuruldu Cumhuriyet. Hürriyetim için, çağdaşlığımız için, uygarlığımız için kuruldu Cumhuriyet. bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dokuz Ekim'de şanlı ordum ile kuruldu Cumhuriyet. Yüzyıllık tarihin en büyük eserisin. Sen Mustafa Kemal'in bize emanetisin. İşte tam burada herkesin huzurunda, gözümüz ay yıldızda, söz veriyoruz atam. Cumhuriyet senin, Cumhuriyet senin, Cumhuriyet bizim, koruyacağız atam. Cumhuriyet benim, Cumhuriyet senin, Cumhuriyet bizim, koruyacağız atam.
Biraz geriye alabilir miyim sizi?
Cumhuriyet güneşi, yaşatır memleketi. Yıkılmaz bu vatan, bölünmez inan, atamdan kalan bu armağan. Seni yazdık kaderimize, sevdamız sonsuz bize, son nefesimizi Türkiye'm diye diye. Seni yazdık kaderimize, sevdamız sonsuz Son nefesimi veririm ben Türkiye'm diye diye.
Ben gidiyorum. Bırakalım mı seni de?
Atamızın izinde ya İstiklal ya ölüm. Seni yaşatacağız Cumhuriyet, vermeyiz hiç kimseye ödün. Atamızın izinde ya İstiklal ya ölüm. Seni yaşatacağız Cumhuriyet, vermeyiz hiç kimseye ödün. Seni yazdık kaderimize, sevdamız sonsuz duvar ile. Son nefesimi veririm ben Türkiye'm diye diye. Seni yazdık kaderimize, sevdamız sonsuz duvar ile. Son nefesimi veririm ben Türkiye'm diye diye. Türkiye'm, Türkiye'm. Türkiye'm, Türkiye'm.
Kırmızı bayrağım Atatürk'e emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kırmızı bayrağım Atatürk'e emanet. Kırmızı bayrağım Gövde dalgalanıyor sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onları koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, gururlu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.
Cumhuriyet uçurlarda, uluslarda baki, büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza.